Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok ilginç bir konuya dalıyoruz. Belki de hepimizin okulda yabancı dil derslerinde karşılaştığı bir tekniğin aslında hiç de masum olmayan, şaşırtıcı bir askeri geçmişi olduğunu biliyor muydunuz? Gelin şöyle bir senaryo düşünelim. Bir casusu acilen yeni bir dil öğrenmesi için eğitmeniz gerekiyor. Ama öyle aylarınız, yıllarınız yok. Çok ama çok hızlı olmalısınız. Çünkü bütün bir operasyonun başarısı buna bağlı ve hata yapma lüksünüz sıfır.
İşte bu acil ihtiyacın çözümü tahmin edemeyeceğiniz bir yerden, İkinci Dünya Savaşı'nın tam ortasından geldi. Askerleri, özellikle de istihbaratçıları düşman hatlarının gerisine göndermeden önce onlara rekor sürede dil öğretmek için yepyeni bir yöntem geliştirmek zorunda kaldılar.
Ve o yöntemin adı sonradan tüm dünyaya yayılacak olan işitsel dilsel metottu. Çıkış noktası tamamen pratikti. Yüksek baskı altında en kısa sürede en hatasız şekilde dil öğretmek. Yani anlayacağınız tam bir askeri operasyon mantığıyla tasarlanmıştı.
Peki bu kadar askeri disiplinle işleyen bir yöntemin arkasındaki felsefe neydi? İşte şimdi işin psikolojik temeline iniyoruz. Her şey tek bir fikir üzerine kurulu. Dil bir alışkanlıktır.
Yöntem, davranışçı yaklaşım denen bir psikoloji teorisini temel alıyor. Bu ne demek? Şöyle ki, bu teoriye göre dil, doğuştan gelen sihirli bir yetenek falan değil, tıpkı bisiklete binmek gibi. Taklit ederek, sürekli tekrar ederek ve doğru yaptığında pekiştirilerek öğrenilen bir dizi alışkanlıktır. Yani bütün mesele doğru dil kaslarını geliştirmekti.
Bu yaklaşımın temel inançları çok net. Dil alışkanlıklardan oluşur, alışkanlıklar da tekrarla kazanılır. Amaç size gramer kurallarını ezberletmek değil, dili adeta bir refleks gibi düşünmeden konuşmanızı sağlamak. Ve işte bu yüzden en kritik nokta hatalar. Hatalara kesinlikle tolerans yok. Çünkü her bir hata kök salabilecek kötü bir alışkanlık olarak görülüyor. Anında düzeltilmeli. Doğru bir şey söylediğinizde ise hemen bir aferin, bir övgü. Yani olumlu pekiştirme geliyor ki o doğru alışkanlık iyice yerleşsin.
Peki teori bu da, pratikte bu sınıf nasıl bir yer? İşte şimdi işin en çarpıcı kısmına geliyoruz. Bu sınıf ortamını tanımlayan harika bir benzetme var: orkestra şefi ve papağanlar.
Bu sınıfın kuralları demir gibi. Bir kere ana dilinizi konuşmak kesinlikle ve kesinlikle yasak. Hoca ne derse, hangi talimatı verirse hepsi hedef dilde. En ufak bir telaffuz ya da gramer hatası yaptığınız anda anında düzeltilirsiniz. Belki de en ilginci, öğrencilerin kendi aralarında konuşmasına izin verilmez. Neden? Çünkü kontrolsüz hatalar ortaya çıkabilir. Her şey size verilen diyalogları ezberlemek ve cümle kalıplarını beyninize kazımak üzerine kurulu.
Roller o kadar net ki, bakın, öğretmen bir orkestra şefi, modeli o sunar, her şeyi o yönetir, o kontrol eder. Öğrenci kim peki? Öğrenci bir papağan. Görevi şefin verdiğini kusursuzca taklit etmek.
Bir uyaran gelir, ona tepki verirsin, sürekli tekrar eder, ezberlersin. Yaratıcılık, kendi cümleni kurmak, hayır, bu yöntemle bunlara yer yok. Amaç mükemmel taklit.
İyi de bu alışkanlıklar beyne nasıl kazınıyor? İşte şimdi yöntemin kalbine, yani motoruna geldik. Tüm dersi şekillendiren o meşhur tekniğe alıştırmalar. Ya da herkesin bildiği adıyla driller.
Bu metodun ana silahı örüntü alıştırması. Amaç, belirli bir cümle kalıbını alıp o kalıp artık beyninizde otomatik pilota bağlanana kadar size tekrar ettirmek. Gelin birkaç örneğe bakalım, ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız.
En temel alıştırmayla başlayalım. Tekrar alıştırması. Hoca bir cümle söyler, "I want a banana." Bütün sınıf koro halinde hiç değiştirmeden tekrar eder, "I want a banana." Amaç basit, doğru telaffuz ve tonlama kulağa ve dile yerleşsin.
Şimdi bir seviye atlıyoruz, dönüştürme alıştırması. Burada artık sadece tekrar yetmiyor, küçük bir değişiklik yapmanız lazım. Hoca diyor ki, "I love banana." Sizin göreviniz banana kelimesini fark edip onu doğru çoğul haliyle, yani bananas olarak söylemek.
İşte bir dönüştürme örneği daha. Bu kez hoca "I love the candy" diyor. Ama sizden cümleyi she, yani o zamiriyle kurmanızı istiyor. O zaman ne olacak? Sadece zamiri değiştirmek yetmez, fiili de ona uydurup "She loves the candy" demeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi zorluk yavaş yavaş artıyor.
Sırada tamamlama alıştırması var. Hoca cümlenin başını veriyor, gerisini size bırakıyor. I went to the supermarket and bought. Yani süpermarkete gittim ve aldım. Öğrenci de kalıbı kullanarak mantıklı bir şekilde cümleyi tamamlıyor. Bu aslında kalıbı ne kadar içselleştirdiğinizin bir testi.
Ve geldik zirveye. En karmaşık alıştırma türüne, yapı değiştirme. Hoca size dümdüz bir cümle verir. "I want a banana." Bir öğrenciden bunu olumsuz yapmasını ister, o da "I do not want a banana" der. Diğerinden de soru yapmasını ister. "Do you want a banana?" İşte bu artık gramer yapısına tam olarak hakim olduğunuzu gösteren en ileri seviyedir.
Evet, savaş zamanında casus eğitmek için tasarlanmış bir yöntemin sınıflarımıza kadar olan yolculuğunu gördük. Peki, şimdi asıl soruyu size soralım. Bir dil nasıl öğrenilmeli? Sıkı tekrarlarla adeta bir kas gibi geliştirilen bir alışkanlık olarak mı? Yoksa işin içine anlamı, yaratıcılığı kattığımız bir süreç olarak mı? İşte bu soru bugün bile dil eğitimindeki en büyük tartışmalardan birini oluşturmaya devam ediyor.